Merhaba arkadaşlar, ben Yuşa. Bugün P K X D oyununda okula gideceğiz kardeşim. Her yerde okula gidiyoruz ya. Bir bitiremedik şu okulu. Minecraft'ta okula gidiyoruz. Bunda okula gidiyoruz. Evet, hiç uzatmadan direkt oyunumuza geçelim. Şurada evet ne diyor? Go now diyor. Okula git diyor. Arkadaşlar şimdi okula gidiyoruz. Ee, neydi la, okula giderken biz bir şarkı söylüyorduk. Okulumuz tuvalet yok la, o başkaydı. Çişimiz tuvalette, kakamız tuvalette. Artık buradan atlayamıyor muyuz? Artık kimse yapmayacak oğlum, ne oluyor lan? Altındaki beze, bezleri attık, kilotlar giydik. Tamam, çok söyledin abi kardeşim ya. Miniktir birler, çalışkandır ikiler, aptal üçler, gerizekalı dörtler. Öyle miydi o şarkı ya? Ben mi karıştırdım? Biz eskiden öyle diyorlardı bize. Üçüncü sınıftayken birinci sınıflar bize öyle diyordu. Yok lan, aslında tam tersi olması lazımdı. Neyse arkadaşlar. Evet, okula geldik. Liseye geldik. Liseymiş burası. Boş boşuna ilkokul şarkısı söylettim şu an kendim. Evet, liseye geldik. Evet. Kaçıncı sınıfım onu söyle lütfen. Bakalım lisede kaçıncı sınıfız kardeşim? Evet, okula geldik. Okulda evet arkadaşlarımız var. Merhaba Aslı, nasılsın? Geçen gün bana yüz vermemiştin. Terbiyesiz. Falan diyor. Arkadaşlar evet. Şuraya girdik. Ne yapıyoruz buraya tıklayarak? Evet, kitabımızı aldık, gidiyoruz. Ki de kitabımızı bırak kardeşim ya. Bırak bırak. La kitabı bırak. Lan kitap üstüne kitap al. İstemiyorum kardeşim kitap almayı. Evet hocam, sınıfa girebilir miyim? Sınıf da bomboş. Hoca dersi arkadaşlar bırakmış. Şey yapmış. Neydi onun adı? Ee, teneffüse, daha doğrusu teneffüs derken dersi boş demiş. O yüzden biz de sınıftan çıktık. Buraya geldik. Burası neresi? Ulan arkasından bir şey geliyor. Arkandan bir şey geliyor. Arkadan bir şey geliyor. Huysuz kedi. Bu kim ya? İstek geldi. Tanışalım mı? Funny Lunar Dragon. Sen kimsin kardeş? Tamam, tanıştık. Tövbe tövbe, ne oluyor lan? Oğlum bu ne yapıyor beni? Tövbe tövbe. Beni aldı lan. Tövbe estağfurullah. Beni yatağa atmaya çalıştı. Tövbe yarabbim. Tövbe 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 tövbe. Evet arkadaşlar, burası da okulun yemekhanesi. Hamburger yemek istiyorum. Evet. Yesen oğlum hamburgeri. Hamburgeri yedi, doydu. Bir de süt içmek istiyorum yanında. Oğlum hamburgerle süt mü olur? Ne kadar salakça bir oyun ya. Tamam yani çocuklar sağlıklı beslenin arkadaşlar. Sağlıklı beslenin de. Yani hamburgerle de süt içmeyin kardeşim. İki yerde de aynı şeyler var arkadaşlar. Evet, bu kim? Bebeymiş ismi. Oğlum. Aa, kara kedi. Hey Uğur Böceği, sana bir şey söyleyeceğim. Kara kedi gelmiş lan. Vay be. Arkadaşlar bu iki kız birbirine <clears throat> anladınız siz. O yüzden artık çıkıyoruz. Okullar bile bozulmuş kardeşim. Ben böyle bir şey görmedim ya. Okulları bile bozmuşlar ya. Çıkıyorum buradan. Okulu bırakıyorum. Ama siz bırakmayın. Burnum da kaşındı.
Neyse çıktık arkadaşlar okuldan. Okulumuzun ilk günü güzel geçti. Ee, güzel bir yer. Burası neresi la? Köpek besleme yeri mi burası? Sadık dostunla tanış diyor. Bakalım bize hangi dost çıkacak? Açıyoruz. Aha. Köpek çıktı. Yaygın. Ee, cesur bir köpek çıktı. Evet, hoş geldin köp köpek gel. Petdex'te bir farklı sadık dostu daha çıkart falan filan diyor. Tamam. Evet, beş yüz sikke kazandık arkadaşlar. beş yüz Osmanlı sikkesi kazandık. Teşekkür ederiz. Evet, atla bakalım gel. Gel köpek. Oğlum benim köpek gelmiyor la. Gelsene gerizekalı. Herkesin köpeği zeki olur. Bizim köpek aptal çıktı. Oğlum bunun kapısı nerede açılıyor? Kapı nereden açılıyor? Köpeğim nasıl gelecek içeri? Köpeğim gel. Herhalde kucağıma alacağım. Kucağıma alacağım arkadaşlar herhalde. Heh, gel salak gel. Heh, oyna biraz burada bak. Lan oğlum köpeği dışarı attı yine. Oğlum köpeğini al al. Arkadaşlar köpeğimizi biraz seviyoruz. Anam. Güzelim benim, canım benim diye sevdik. Köpeği ne yapıyoruz? Sadık dost seç. Antrenman mı yaptırıyoruz? Ha. Oğlum bu köpeğin daha şuraya almıyor. Bak. Bak şimdi. Oğlum bu köpeği dışarı atıyor. Bu köpek düşmanı ya. Arkadaşlar gidiyoruz. Evet. Nereye gidiyoruz? Oyun alanına gidiyoruz. Sahilin, Salih'in, Salih'in temizlenmesine yardım et. Salih kim la? He, sahilmiş. Allah cezanı vermesin. Ee, arkadaşlar sahili temizliyoruz. Evet. Çok iyi bir insanız. Temizleyin arkadaşlar. Temizledik. Bu ne la böyle? Evet. Kutu geliyor. yüz sikke geldi. Teşekkür ederiz. Sikke verdiler. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kim la bu şerefsiz? Neyse. Arkadaşlar şimdi... Oğlum! Oğlum nereye attı beni? Köpek de zıplamadı. Köpek niye zıplamadı? Öleceğiz la, öleceğiz. Bir kere daha yapayım. Çok zevkliydi la. Bir dakika. Uy, yirmi gidiyorum. Tamam. Geldim. Oğlum yine aynı yere geldik lan. Evet. Ha, olan high school değil. Ben buraya gitmek istiyorum kardeşim. Neyi, niye beni buraya attın geri? Evet. Evet. Burada bizim heykellerimizi koymuşlar. Sağ olsunlar. Şimdi yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Oğlum benim köpeğim ne oldu ya? Ha, köpek geri zekalı. İneyen yerden niye geliyorsun? Salak. Bu kim lan? Tavşan var arkadaşlar burada. Tam bir tavşan. Şu o gün oyunlardan hepsini oynayamadık ya. Merak ettim oyunları. Bu oyuna bir de devam edelim mi etmeyelim mi? Siz söyleyin kardeşim. Sizin dediklerinizi yapıyoruz arkadaşlar. Sadece kendi dediklerimizi yapmıyoruz. Şurada bakın bir sürü oyun var. Mesela ne diyor? Çiftlik simülatör. Lollipop parkuru merak ettim mesela bak. Lollipop parkuru merak ettim. Survivor şey Survivor demişim. Squid Game gibiyse da dediğin aynen Survivor lan. Survivor gibiyse oynarız kardeşim. Bu kadar basit. Evet, benim ismim oğlum Alba diye isim ne oluyor la?
Oğlum ne oluyor la şu an? He, buradan başlıyoruz. Tamam. Arkadaşlar parkur başladı. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, sekerek gidiyoruz. Adımız Seksek. Allah cezanı, Allah cezanı. Sakin. Sakin hocam. Hocam sakin. Şöyle bir aşağıya atlayamadık. Dikkatli ol gerizekalı. Oh tamam. Şöyle ikili ikili gitmeye çalışacağım. Üçerli üçerli gidiyoruz. Oğlum ne kadar kötü yapmışlar la. P U B G'deki parkurlar daha güzel arkadaşlar. Parkur oyunları sevenler P U B G'ye gitsin. Şuradan şuna atlayabilir miyim? Atladım. Şundan da şuna, şundan da şuna. Hızlı hızlı gideceğiz ya. Formülünü buldum, dur bak. Dön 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 dön. Salak geç. Dön. Dön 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 dön. Sakın aşağıya düştüm deme. Ha, düşmemişiz. Dön dön dön. Bak arkadaşlar böyle böyle gideceksiniz. Hazır mısınız? Bu oyun oynayan arkadaşlar böyle gitse geçiyor. Hızlı hızlı dön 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 dön. Bak geçtik, görüyor musunuz herkesi? Dön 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 dön. Ha. Burası ne la böyle? Dön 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 dön. Tamam. Hızlı hızlı bak, görüyor musun? Dön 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 dön. Ama bu şarkıyı da söyleyeceksiniz, tamam mı? Dön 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 dön. O sırada olmuyor. Bazen olmayabiliyor. Oha, ta şeye attı geri. Aa, Bahar burada. Evet. Bahar da arkadaşlar şey bu arada. Neydi onun adı? E, Mucize Uğur Böceği Bahar. Bahar. Bahar, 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 bahar dururum yüzümüzü diri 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 diri. Nasıl söyledim? Heh, şöyle hızlı hızlı gidelim. Hızlı hızlı gidelim. Hızlı hızlı gidelim. Tamam. Oğlum ne kadar büyük bir parkur ya burası. Nereye geldik lan? Oğlum ta yukarı nasıl çıkacağız biz? Oha. Çok uzun bir parkur arkadaşlar. Evet, çok sıkıldım, o yüzden oyundan çıkıyor. Bir sürü de istek geliyor bize la. Sağ olun arkadaşlar, Allah razı olsun da biz öyle ciddi oynamıyoruz bu oyunu. Ama isterseniz ciddi oynayabiliriz. Orası da sizin istediğiniz şey. Oğlum full Diriliş Ertuğrul müziklerini söyleyince geçiyoruz lan. Arkadaşlar tamam, sıkıldım ya. Buradan çıkıyoruz. Tekrar dünyadayız. Biz her zaman dünyadayız bebeğim. Devam ediyoruz oyunlara. Oğlum bak yine bizi... Abicim bizi niye hep buraya itiyor kardeşim? Ben, ben oyun alanından çıkmak istedim. Gerizekalı. Beni getirdi nereye koydu ya? Ama oyun yani şey, nasıl söyleyeyim, kaç yaş kitleye hitap ediyor desek. Mesela maksimum bunu on beş yaşındaki bir kitle oynar. Hadi maksimum on beş on altı yaşındaki maksimum bak o da. Ama onun dışında bu kitle dokuz, on, on bir, on iki civarındaki bir kitle diye düşünüyorum arkadaşlar. Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasıl yani? bir milyon mini havuç mu? Evet. Acayip haklısın Sky. Sağ ol bebeğim. Yıldız olma yeteneğinle ilgili miydi? Hadi yürü git, seninle mi uğraşacağım ben ya? Boş boş konuşuyor arkadaşlar. Evet, sinirlendik.
Prenses merhaba, çok seksi gözüküyorsunuz. Bak şimdi bu salak yine nereden gelecek bak. İyi la, bu kez düzgün yerden geldi. Arcade bir oyunumuza daha oynayalım. Oyunumuza daha oynayalım mı? Türkçe nasıl arkadaşlar? Mükemmel mükemmel. Devam ediyoruz, oyun oynamaya devam ediyoruz. Bir sürü burada oyun varmış da. Burada ne var mesela? Mega Mega köprü. Bu neymiş? Merak ettim. Bunu da oynayalım. Diğer bölümde de diğer oyunlar deneriz. Sıkıntı yok. Hatta böyle çekiliş tarzı şeyler de yapabiliriz arkadaşlar. İsterseniz tabii. Nereye geldik la? Mega parkur falan filan diyor. E bu ne böyle? Zıpla. Lan niye zıplayamıyorum? Ha, buradan mı giriş yapacağız? Mega parkura. Oğlum beni bir yere attı lan. Ha, buradan başlıyormuşlar arkadaşlar. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan böyle gidiyoruz. bir, iki. Ha, bu şey Squid Game'deki parkur. Tamam tamam. Hoppala hoppa. Hoppala. Hop. Oğlum ne oluyor lan? Nereden anlayacağız şey olduğunu? Bir dakika, tamam. Tamam, çocuğu takip edelim. Doğrusu burası arkadaşlar. Yine burası. Şu an doğru gidiyoruz hocam. Bir saniye. Ya yine yanlışa bastık. Sol. Sağ. Sol. İki ileri. Bir tane daha ileri Ahmet. Ahmet bir tane daha ileri abi. Şu. Burada hangisi? Ahmet gel. Ahmet Allah cezanı vermesin Ahmet. Buradan. Allah. Tamam, bu kısmı geçtik arkadaşlar. Güzel. Buradan neresi onu bilmiyorum ama. Bir saniye. Sol, iki, bir sol. Aa, kafam karıştı iyice hocam ya. Lan beni nereye getirdi bu? Yok. Bir sol. Bir tane de sol. Şimdi sağ. Burada da sağ. Burada da yok. Allah cezanı vermesin. Abi yok, kafam karıştı. Bir dakika. Sol. Sağ. Lan sol. Sol. Şimdi sağ. Şimdi tekrar sol. Salak yanlış yere atladı. Sağ. Şimdi bu gerizekalı arkadaş çok uyanık. Birimizin geçmesini bekliyor. Oğlum ben e, şey yapıyorum. Sol diyorum ya. Gel gel salak. Hemen de geliyor oğlum var ya, siz uyanık. Arkadaşlar oyunu burada bitirelim. <laughs> Köprünün yarısında bitirelim oyunu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.